Herkese merhaba. YouTube Çiçek Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Kereviz sevenler için muhteşem bir tarif paylaştım. Aslında iki tane tarif paylaştım. Hem kerevizle yapabileceğiniz nefis bir ana yemek tarifi paylaştım. Hem de şipşak hazırlayabileceğiniz ve de yemelere doyamayacağınız muhteşem bir kereviz salatası tarifi paylaştım. Bu iki tarif de kereviz sevenlerin yıldız tarifi olacaktır. Videomun ilerleyen dakikalarında her iki tarifi de detaylı bir şekilde izleyeceksiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için üç tane kereviz kullanacağım. Ancak iki tanesini ana yemek için kullanacağım. Bir tanesini de salata için kullanacağım. Kerevizlerin hemen saplarını alıyorum ve de e, öncelikle bol suda güzelce yıkadım. Ardından kolay soyabilmek için ortadan ikiye kesiyorum. Az önce göstermiş olduğum yöntemle kabuklarını bir soyacakla hızlı bir şekilde soydum ve şimdi hemen doğrama işlemine geçeceğim. Ancak doğradığım kerevizlerin kararmaması için hemen bir limonlu su hazırlamam gerekiyor. Böylelikle kerevizlerin kararmasını engellemiş olacaksınız. Bu tarifi Karadeniz'in en meşhur yemeklerinden biri olan Dible'den uyarladım. İlk defa burada izleyeceksiniz ve muhteşem oldu gerçekten de. Yemelere doyamayacaksınız. Bu teknikte yapın. Kereviz sevenler için dediğim gibi muhteşem bir tarif olacak. Hem çok doyurucu, e, ekmeksiz tek başına bir öğün olacak. Hem de gerçekten de salatası da aşırı derecede lezzetli olacak. Az önce göstermiş olduğum yöntemle görmüş olduğunuz gibi kerevizleri küçük küçük doğradım ve diğer malzemeleri de doğradım. Şimdi artık yemeği hazırlamaya başlıyorum. Pilav tenceresinin içerisine yarım su bardağından birazcık fazla zeytinyağı ve ardından da orta boy büyüklüğündeki soğanı küçük küçük doğradım ve hemen tencereye aldım. Yüksek ateşte kavurma işlemine başlıyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra havuçları ilave ettim. İki tane orta boy büyüklüğünde havuç kullandım. Yine havuçları da küçük küçük doğradım. Bir tatlı kaşığı tuz var ve bir tane de limonun kabuğunu rendeledim. Beyaz tarafı gelmesin. E, aromasını vermek için tuz ve limonun kabuğunu ellerimle güzelce ovduktan sonra yemeğin içerisine ilave edeceğim. Böylelikle yemek daha da lezzetli olacak ve de aynı zamanda aromatik bir yemek olacaktır. Süzgece almış olduğum hemen kerevizleri de ilave ettim. Yaklaşık olarak bir iki dakika boyunca kavurmaya devam edeceğim. Yine yüksek ateşte.
Bu yemek tarifinde sadece karabiber, tuz ve limon kabuğu kullanacağım baharat olarak. Ee, az önce size gösterdiğim gibi limonun kabuğuyla tuzu güzelce ellerimle ovdum ve hemen tencereye aldım. Ardından da karabiber ilavesi yaptım. Bu yemek tarifini Karadeniz'in meşhur yemeklerinden biri olan dibleden uyarladım ve gerçekten de aşırı derecede lezzetli oldu. Tadanlar zaten çok beğenecek. Hem yapımı çok basit hem de evde bulunan malzemelerle kolaylıkla yapacaksınız bu yemeği. Şimdi geldik en önemli püf noktasına. Kerevizler de birazcık kavrulduktan sonra bir kepçe yardımıyla çok az miktarda tencerede kalacak şekilde hemen bütün sebzeleri başka bir kaba aldım. Ve bir kaşıkla düzledikten sonra bir miktar pirinç ilavesi yaptım. Bu arada bir su bardağı dolusu pirinç kullandım. Pirinci mutlaka beyaz suyu gidene dek yıkayalım. Ardından da süzgeçte bekleyelim. Bir su bardağı çok yeterli olacaktır. Katmanlar halinde pirinçleri tencereye sereceğim. Biraz sonra detaylı bir şekilde göreceksiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir miktar hemen e, pirinci tencereye serdim. Ardından da hazırlamış olduğum, kavurmuş olduğum sebzeleri seriyorum. Bu şekilde birkaç katman yaparsanız yemek çok çok daha lezzetli olacaktır. Pirinçleri serdikten sonra iki tane portakalın suyunu şimdi ilave edeceğim. Bu yemek portakalın suyuyla pişecek ama en önemlisi çok kısık bir ateşte pişecek. Lütfen buna dikkat edelim. İki tane portakalın suyunu ilave ettikten sonra da yarım su bardağı kaynar su ilavesi yaptım. Hemen yemeğin suyunu kontrol ettim. Sebzelerle su aynı hizada olsun. Hatta su birazcık daha aşağıda olsun. Yani sizler de göz kararı kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. Buradaki en önemli püf noktalarından bir tanesi bu yemeğin çok kısık ateşte pişmesidir. Bu en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Bu arada e, lezzetini artırmak için birkaç dal da kereviz sapı ilavesi yaptım. Yemek piştikten sonra o kereviz saplarını tencereden alacağım. Yemek çok kısık ateşte pişerken ben de şimdi hızlı bir şekilde salatayı hazırlamaya başlıyorum. Bol limon kullanacağım. Tabii ki de sizler göz kararı bu salatayı damak zevkinize göre şipşak hazırlayabilirsiniz. Bir tane limon ve yarım portakal kullanacağım. Hemen bir kaseye bir tane veya iki tane de olabilir e, sarımsak ilavesi yapıyorum. Ardından da yine göz kararı bolca zeytinyağı ilavesi yapıyorum.
Yine sadece karabiber ve tuz. Ardından da az önce suyunu sıkmış olduğum limonun ve de portakalın suyunu ilave ediyorum. Ve hemen bir soyacak sayesinde görmüş olduğunuz gibi ince ince doğramayı sağlıyorum. Ve işte gördüğünüz gibi bu salatanın yapımı son derece de kolay. Kereviz sevenler bu salatanın bağımlısı olacak. Gerçekten de çok iddialıyım. Lezzetine hayran olacaksınız. Şimdi ben bütün malzemeleri karıştıracağım ve buzdolabında on beş yirmi dakika boyunca bekledikten sonra hemen servisini yapabilirsiniz. Bu arada servis esnasında nar ekşisi kullanacağım. Eğer nar ekşisini şu anda ilave edersem kararma olur. O yüzden de servis esnasında nar ekşisi tabii ki de tavsiyedir. İstemeyen kullanmayabilir. Nar ekşisiyle servis yaparsanız lezzetini de artıracaksınız. Buzdolabında yaklaşık olarak on beş yirmi dakika boyunca dinlendikten sonra şimdi hemen servisini yapıyorum. Bol nar ekşisi, ardından ceviz, yine bol ceviz ve evde bulunan meyvelerle de yine sunumunu yapabilirsiniz. Gerçekten de tadına doyamayacağınız on numara bir kereviz salatası oldu. Ve şimdi tencerenin kapağını açtım. Yemeği kontrol ediyorum ama ara ara da lütfen kontrollü olalım. Çünkü su oranı bazı tencerelere göre değişkenlik gösterebilir. Ben döküm tencere kullanıyorum. Belki sizin daha fazla suya ihtiyacınız olabilir. Ara ara lütfen kontrollü olalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi yemek çok güzel bir şekilde pişmiş. Yani suyunu çekmiş, pirinçler pişmiş, kerevizler pişmiş. Ocağın altını kapattım ve yirmi beş dakika veya yirmi dakika boyunca hiç karıştırmadım. Bu da yine önemli bir püf noktadır. Yani ocağın altını kapattıktan sonra yirmi dakika boyunca dinlendirip ardından da servisini karıştırıp servisini yapabilirsiniz. Ocağın altını kapattıktan sonra hemen karıştırırsanız mutlaka lapa olacaktır. O yüzden yirmi dakika dinlendirdikten sonra karıştırmanızı önemli tavsiye ediyorum. Zaten zeytinyağlı bir yemek olduğu için de dinlendirdikçe de lezzetini arttıracağını da zaten biliyorsunuzdur. Şimdi hemen servisini yapıyorum. Gerçekten de on numara bir yemek oldu. Hem çok doyurucu, hem evde bulunan malzemelerle yaptık, hem de aşırı derecede lezzetli bir ana yemek oldu. Kereviz sevenlerin gerçekten de yıldız tarifi olacaktır. Ben her zaman olduğu gibi tarifime çok güveniyorum. Sizler de gönül rahatlığıyla bu tarifimi yapabilirsiniz. Bu lezzetli yemeği, ana yemeği sizlerle paylaştığım için çok mutluyum. Dediğim gibi ilk defa bu tarifi burada izleyeceksiniz ve de yemelere doyamayacaksınız. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım bu tarifimi, bu videomu da beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.